Yakaladım. Diyeceksiniz. Biz de çok beğenmedik.
Yani şöyle söyleyeyim, tamamen şey yani fos, fos çıktı. Ona gideceğinize bence çikolata alın daha iyi.
Aynen, çikolatalı daha mantıklı.
Felaket yağıyor ve yani böyle bir anda da durabiliyor, o yüzden şemsiye almak da istemiyorum boş boşuna.
Aşırı fena.
Çünkü yanımızda şemsiye var ama otelde yani.
Neyi özledin?
Amsterdam'da patates yemeği.
Evet arkadaşlar, bugün şimdi otobüsteyiz. Hatta şu an tam otobüsteyiz. Ee, şu an yavaş yavaş kalkıyoruz hatta. Ee, ne kadar sürecek yolculuk? iki saat kırk beş dakika sürecek.
kırk beş dakika.
Bu arada şeye de baktık, hani aklınıza bulunsun. Ee, bahsetmiştik ya Flixbus'ın Cambly, Cambly Coach'ta ortak şeyliği var firması olarak diye. Amsterdam Sloterdijk'inde işte böyle bir burada hem tramvayın hem airport'a giden trenlerin hem de uluslararası otobüslerin kalktığı bir durak var. Buradan direkt olarak Cambly Coach, hatta ne demiştik? Sen nasıl arattın Google'da?
Flixbus nokta com nokta tr, Flixbus nokta com nokta tr'ye giriyorsun.
Ha.
Zaten direkt Kamil Koç'un Flixbus sayfası açık.
Ve T L cinsinden, ha, aynen, ve T L cinsinden fiyatlar gözüküyor. Mesela buradan Paris, e, ne kadar da yedi saat?
üç yüz doksan lira bile var. Yani ve şunu söyleyeyim.
Aynen, üç yüz doksan liraya bile var.
E, Paris'te, ay, Paris diyorum pardon. Flixbus nokta com nokta tr üzerinden yaptığınız alışverişlerde ödemeleriniz Türkiye üzerinden yapıldığı için kredi kartına taksit de yapabiliyorsunuz.
Aa, ciddi mi?
Taksit de yapabilirsin, evet. Sonrasında o yüzden çok şey, hani sonradan bankadan taksitlendirebiliyorsun.
O zaman bir de kur farkı da çıkmaz karttan alışveriş yaptığın zaman.
T L alıyorum zaten.
T L ödeme yaptı yapıyorsun zaten.
Evet. T L ödeme yapıyorsun. Hem kur farkı çıkmıyor hem de bankadan ekstra taksitlendirme alabiliyorsun.
E, çok iyi. Ha doğru, çünkü yurt dışı harcamaları taksitlendirilmiyor.
Çünkü yurt dışı. Evet.
Biz o otelde yaşadık, şok olduk. Böyle, e, baba gibi bir <laughs> meblağ çekildi ve taksi yaptıramadık yani. Dolayısıyla buradan Berlin'e de var. Bir sürü Avrupa ülkesine giden otobüsler var. Direkt ucuza seyahat edebilirsiniz. Ve gayet de bu arada konforlu, ben memnun kaldım yani.
Bence de güzel.
Biz ikinci kattayız. Şöyle çıkıyoruz, gidiyoruz buralardan. Yine yol, yol zaman yol içerisinde de böyle anlık anlık görüntüler kaydediyor oluruz.
Görüşürüz.
See you.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Yakaladım.
Kırmızı da geçti.
Plakasını çektin mi?
Çektim.
Tamam, konsolosluğa yayınla.
Şimdi Belçika'ya geldik, Brüksel'e geldik. Ee, şu an ama biraz daha sanki şehir tarafındayız gibi hissettim ben. Daha eski taraf değil ya da Nord tarafında indirdi otobüs bizi.
Ya şeye benziyor.
Dolayısıyla
Ee, yani nasıl diyeyim, plazalar, iş yerleri falan büyük ihtimalle hep burada.
bana da öyle geldi. Hatta Alyans'ın vesaire plazasını gördük. Ee, daha çok böyle şey gibi duruyor burası. Ataşehir bölgesi <laughs> gibi duruyor yani.
Evet evet yani o Finans Park'ın oralar falan var ya, bildiğin yaptılar binalar komple.
Aynen. Aynen.
Onlar gibi duruyor yani.
Ee, şimdi birazdan merkeze doğru yürüyeceğiz. Ee, orada böyle işte çikolata yapım atölyeleri falan var. Onları gezeceğiz bir. Yok işte sarayları var, bir şeyleri var. Bir de alışverişe bakacağız. Ondan sonra aynen öyle.
Bakalım fiyatlar nasıl burada hem?
Bir onların kıyaslamasına dedik gireriz. Sonra bugün akşam tekrar dönüş biletimiz var.
Evet.
Aslında yani dolu dolu herhalde altı saatimiz falan var yani.
Evet. Bakalım.
Bakalım. Ki bence yeter de artar gibi gözüküyor yani.
Bana da bana da.
Aynen öyle. O zaman see ya.
Görüşürüz.
Baby, you give me ice and fire.
Evet, şimdi Belçika'nın biraz daha merkezine geldik. Brüksel'in daha doğrusu. Burası biraz daha alışveriş caddesi tadında bir şey. Bir alt sokakta hatta İstiklal Caddesi'ne benzer full alışveriş işte mağazaların olduğu.
Birebir hatta yani.
Aynen öyle. Ama bu sokağı çok sevdik. Bu sokak tam böyle. Şöyle gösterelim. Tam bir Fransız sokağı.
Evet.
Gerçekten. Renkler, mimarisi vesaire falan. İleride bir heykel gördük. O tarafa doğru ilerleyeceğiz. Ve aynen sonra tekrar caddeye bakacağız derken yavaş yavaş böyle işte çikolata dükkanlarına vesaire falan gire gire Belçika turunu tamamlamayı düşünüyoruz.
Sonra da alt caddeye bakacağız yine.
Şu ana kadar izlenim açısından bu arada ben yüzde yüz wow olmadım. Ama daha yeni zaten gezmeye başladık. O da olabilir.
Biraz e, sonra konuşuruz ya bence. Şey yaparız.
Bir gezelim değil mi? Bir gezelim sonra detay veririz aynen.
Evet, detay veririz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Evet, tekrardan geri geldik. Çok fazla görüntü alamadık bu arada, artık çok yorulduk. Aynen, birazcık çıkartma yaptık, Belçika çikolatası çıkartması. Şöyle aslında çok çikolata müzesine gittik. Hatta biraz görüntü aldım, video aldım ama yani bence görünce de çok da beğenmeyeceksiniz. Biz de çok beğenmedik.
Yani şöyle söyleyeyim, tamamen şey yani fos, fos çıktı.
Aynen öyle. Yani on üç euro giriş parası verdik. İçeride çikolata tadım atölyesi falan yapılıyor ama hani yani şöyle söyleyeyim.
Yani ona gideceğinize bence çikolata alın daha iyi.
Aynen, çikolatalı daha mantıklı. Yani on üç euroya biz beş altı kutu çikolata aldık yani sadece on üç euroya.
Evet.
E, dolayısıyla hani orada onun tarihçesini öğrenmeye çok gerek var mı emin değilim. Bir de çikolata da bu arada wow hani işte bu falan olmadı.
Evet, oradakiler çok şey değil yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla çok gerek yok yani. Şu an birkaç saatimiz kaldı. O yüzden böyle birkaç meydanı çok merak ettik.
Bir şeyler yiyeceğiz.
Hem şeyler yiyebiliriz. Yani geldiğimiz günden beri bu arada bir şey yemedik doğru düzgün yani.
Evet.
Gerçekten full patates kızartması, hamburger.
Ya hep sokak lezzeti falan yedik yani.
Aynen ama çok lezzetli yani. Bayağı lezzetli.
Başka bir şey yiyesin gelmiyor yani.
Evet.
Hani burada bizde mesela alırsın sokakta ne eti belli değil falan, hani tereddütte kalırsın ama burada öyle bir şey yok yani.
O yüzden evet. Aynen öyle.
Abi üç dört birim paraya aldığın şey bile gayet doyurucu ve çok lezzetli çıkıyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla ah buradan bir magnet alalım. Belki magnet alalım.
Olur.
Aynen. Şimdi bir tane birkaç sokak gördük böyle, hatta onu da göstereyim. Bayağı güzel gözüküyor. Oraya gideceğiz.
Evet.
O zaman izlemede kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Evet. O kadar kötü ki kamera şu an. Yani ışık mışık hiçbir şey yok. Onu geçtim zaten. Yani çok kötü yağmur yağıyor. Şu an tam böyle yağmur zamanı denk geldik de hani böyle kürküm falan şu an böyle.
Ya felaket felaket yağıyor ve yani böyle bir anda da durabiliyor.
Baksana. Aşırı fena.
O yüzden şemsiye almak da istemiyorum boş boşuna. Çünkü yanımızda şemsiye var ama otelde yani.
Yani hiçbir işe yaramıyor günün sonunda.
Evet, bir de o yer kaplayacak valizde sonra yani. Bir de onu götürmesi var.
Evet, evet. Yani birazdan bitecek bu arada günümüz zaten. Hani otobüs garına doğru ilerlememiz gerekiyor ama çok yağmur yağdığı için yavaş yavaş böyle şey yapıyoruz hani. Minik minik ilerliyoruz. Hani gidip bir yere sığınıp sonra tekrar biraz daha ilerliyoruz falan.
Evet.
Dolayısıyla şu an bir de bu arada Palas yani şey sarayın oradayız. Ama göremiyoruz şu an. <laughs> Çünkü sığındık yani.
Evet. Şu an göremiyoruz çünkü arkasının yanında kaldık hatta sarayın.
Evet, evet. O zaman yine görüşürüz.
Yine anlatırız maceralarımızı.
<laughs> Saçım başım ıslandı ya. Bak Allah aşkına.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Neyi özledin?
Amsterdam'da patates yemeği.
Öyle mi?
Evet.
Çok mu özledin?
Çok güzel çünkü.
Evet, ne kadar güzel.
Çok özlerim giden gidince.
Öyle mi? O yüzden stok mu yapacaksın?
Evet, kankim geldi. Evet.